Hoş geldiniz sayın seyirciler. Sabahki 1,5 saatlik Instagram canlı yayından sonra <coughs> şöyle yarım saat kadar çene masajı yapıp tekrar konuşabilir kıvama geldim. Ama fazla uzun devam etmez. Her şeyden önce Clubhouse. Pazar gecesi, yarın ayın kaçı Emre?
7'si.
7'si. Galiba. Biz tarihten bağımsız yaşıyoruz. Pandemi geldiğinden beri tarihlerle falan işimiz yok. Ama şu an itibariyle 7 Şubat'ta, eğer bunu 7 Şubat'ta seyrediyorsanız 7 Şubat akşamı saat 10'da, Türkiye saatiyle 10'da ve ondan sonra da diğer tarihlerde de önceden anons etmeyeceğimiz şekilde Keto Kafası odasında sürekli keto geyiği döndürüyor olacağız. Bizim bu konuda ne kadar hevesli ve limitsiz konuşabileceğimizi biliyorsunuz. Kim gelirse, ne tecrübe edindiyse, neyi paylaşmak isterse, ne problemi varsa, ne sorusu varsa odaya gelin, sorun. Herkese söz hakkı vermeye çalışacağız. Herkesin muhabbete katılmasını sağlamaya çalışacağız. Şu an itibariyle Clubhouse'dan henüz tırnak içinde boku çıkmadığı için inanılmaz zevk alıyoruz. Umarız sizi de bir saat sonra, biz bunu yayınladığımızda Türkiye'de akşam 9 olacak. Bir saat sonra, eğer hemen seyrediyorsanız bir saat sonra Clubhouse'dayız yani. Gelin, bekleriz. Sadece maalesef şu anda iPhone kullanıcıları için var bu uygulama. Ne anlatacağım? 100 sene önce, artık papağana döndüm ama ketojenik beslenmenin epilepsi hastaları için tasarlandığını biliyoruz. Fakat günümüzde 100 sene geçtikten sonra ve aralarda bu keşfedilmiş ama günümüzde en büyük etkiyi ne görüyor? Daha doğrusu şöyle bir şey, epilepsi hastaları halen ketojenik beslenmeden başarılı, tırnak içerisinde başarılı sonuç alıyorlar. Fakat dünyada benim elbette bilmediğim hızla yükselen diyabet hastalığı da ketojenik beslenmeden muhteşem sonuçlar alıyor. Muhteşem sonuçlardan kastım şu, diyabetlerini geri çeviriyorlar. Başlamamış gibi yaşıyorlar. İnanması çok zor bir şey. Tip 2 diyabetten bahsedeceğim. Diyabetten bahsedebilmek için bu arada çok özür dilerim. Bazı notlar aldım. Çünkü şükürler olsun demek istiyorum ama hayatımda hiçbir ciddi sağlık sorunum olmadı. Çocuk doğumu dışında hiçbir zaman hastaneye yolum düşmedi. Hastane yatağına yatmak durumunda kalmadım. Dolayısıyla epilepsiden diyabete, kalp hastalığından damar tıkanıklığına kadar her türlü konuda konuşacağımız zaman, ağzımızı açacağımız zaman ya yanımıza bir doktor davet etmeye çalışıyoruz ya da benim açıp okuyup araştırıyor olmam gerekiyor ama bunu inanılmaz inanılmaz basit seviyede anlatmaya çalışacağız. Önümüzde gördüğünüz Hilal'e anlatır gibi Bir ne diyorsunuz siz buna?
Düzenek.
Bir düzenek kurduk. Size bir düzenek kurduk. Oradan yürüyeceğiz. Kan şekeri, diyabet, tip 2 diyabet kan şekeriyle ve insülinle alakalı. Şimdi normal bir insan vücudunda, daha konuşmaya yeni başladım, bana hadi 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 yapıyor Emre.
Ben biliyorum seni çünkü nereden gireceğiz, nereden çıkacağız o yüzden.
Ya ben belki Adem'le Havva'dan başlamak istiyorum. O da benim tarzım.
Baştan kısa yapacağım dedin.
Normal bir insan evladının vücudunda average size'da, lütfen ona dikkat edin. Yani ben 300 kiloluk adamım, bende bu kadar kan var mı falan filan diye uçmayalım konuyu. Average bir insanın vücudunda 5 litre kan var. Temsili gıda boyası almayı unutmuşuz. Siz bunu kan farz edin. Bu normal bir insanın vücudundaki kan miktarı. Normal bir insanın vücudunda ne kadar kan glukozu var? Kan glukoz, bu arada glukoz kelimesini siz şeker olarak duyun. Kanımızda ne kadar şeker var? İnanması güç olsa da tabii ölçtük ve bunu böyle hazırladık. Şu dolu olmayan tatlı kaşığında 5.4 gram şeker var. Yani şu toz şekeri şu suyun içine atıp şöyle karıştırdığımız takdirde bu averaj bir sağlıklı insanın kan şeker orantısını temsil ediyor. Sağlıklıysanız, insülin direnciniz yoksa, prediyabetiniz yoksa, diyabet hastalığınız yoksa sizin kanınız bu konsantrasyonda. 5 litre kanda 5.4 gram şeker var. Bir 5.4 gram daha alıyorum. Kanınıza bu şekeri de karıştırıyorum. Şu anda diyabetsiniz. Kanınızdaki şeker limitler dışında. Şimdi nasıl? Kan şekerimiz çok düşerse, çok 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 düşerse, ciddi seviyelerde düşerse şuurumuzu kaybedebiliyoruz. Kan şekerimiz şurada görüldüğü gibi yükselirse de diyabet hastalığına yakalanıyoruz. Bu gözlem altında, tedavi ve ilaç kontrolü altında sizi ölüme götürmez. Hayat boyu diyabetli olarak yaşayabilirsiniz. Eğer istiyorsanız, ama elbette diyabetin de çok daha ciddileşmesinin ve böbrek yetmezliğine yol açmasının vesaire vesaire şansı var. Şimdi bu büyük kan damarlarında diyabet elbette kalıcı etki yapıyor ve çok ciddileştiği takdirde sizi kalp krizine, stroke'a, stroke nedir? İnmeye ve gerçekten fatal hastalıklara doğru götürebiliyor. Fakat büyük damarlar harici ince damarlara da etki ediyor diyabet. Bu nasıl bir şey olabilir? İnce damarlar vücudun içinde dolaşan göz damarları, retina. Retinanıza hasar verebiliyor.
Kör oluyor ya insan.
İleri derecede, aynen ileri derecede diyabeti olan insanlar bu ince kılcal damarlarından, diyelim göze giden kılcal damarlardan körlük yaşayabiliyor. Efendime söyleyeyim, böbreğe sirayet ederse böbrek yetmezliğine ve neticesinde diyaliz makinesine mahkum olmaya kadar ilerleyebiliyor. Vücudunuzun bu hale gelmemesi için 50 senedir telkin edilen şey doktorlar tarafından, diyetisyenler tarafından ve diyabet uzmanları tarafından maalesef telkin edilen şey küçük küçük yemekler yiyin. Yemeğinizi mümkünse 6 öğün halinde, bu ne demek? 3 tane ana öğün, araya 3 tane ara öğün halinde tüketin. Böylece kan şekerinizi sürekli sabit tutarsınız. Burada nasıl bir problem var? İlk bölümden itibaren 90 bölümde 180 kere söylediğimiz gibi ağzımıza her bir lokmayı attığımızda kan şekerimiz yükseliyor. Yağ harici, sağlıklı yağlar haricinde eğer karbonhidratlı bir şey yersek veya protein yersek kan şekerimiz yükseliyor. Vücutta kan şekeri yükseldiği anda diyabete dönmesin diye olay elbette insülin salgılanıyor. İnsülin hücrelerin anahtarı, alıyor bunu hücrelere taşımaya çalışıyor. Şimdi siz gün içinde 6 tane ufak öğünle sürekli şu kan şekerini yükselt, diyabet, insülin salgıla, sonra aşağı indir. 11'de bir daha ye, 1'de bir daha ye, 3'te bir daha ye, 5'te bir daha ye, 7'de bir daha ye diyene kadar bu kan şekeriniz sürekli yükselip düşüyor. Ciddi seviyelerde yükselmiyor belki ama yükseliyor. Buna beslenme uzmanları bir de neyi eklemiş? Kana ağır karışan kompleks karbonhidratları tüketin. İşte ne var son zamanlarda daha moda olan tatlı patates yiyin, efendime söyleyeyim kepekli makarna yiyin vesaire vesaire. Daha kompleks karbonhidrat olduğu zaman kan şekerinizi birdenbire yükseltmiyor. Ne kan şekerinizi aniden yükseltebilir? Bir baklava yediniz. Kan şekeri tavandan çıkıyor, sonra aşağı çakılıyor. Veya ne bileyim pilav yediniz, normal makarna yediniz. Onun için beslenme uzmanları demiş ki bunu böyle çıkarmamak için şöyle çıkaran bir karbonhidrat bulalım. Neden? Çünkü karbonhidrat yemek zorundasınız. Öyle bir şey varmış gibi. Böyle bir öneriyle geliyorlar. 6 küçük yemek ve kana yavaş yavaş karışan, yani tıptaki karşılığıyla glisemik indeksi düşük olan karbonhidratları tüketin diyorlar. Şimdi Güney Afrikalı bir bilim adamı olan Tim Noakes, The Real Meal Revolution galiba. Lütfen İngilizce kaynak takip edebiliyorsanız lütfen lütfen Amazon'dan şu kitabı alın. The Real Meal Revolution diye bir kitap yazıyor ve şunu anlatmaya çalışıyor. Bizim burada 10 dakikada yapacağımız şeyi o çok güzel bir kitapla çok daha detaylı anlatıyor elbette ama insan vücudunun saldırılara hazır mıyız? Karbonhidrata ihtiyacı yok. İnsan karbonhidratsız yaşayabilir. İlk insan karbonhidratsız yaşamış çünkü tahılı bilmiyor, alıp öğütecek durumu yok. Hayvan eti yiyor. Vegan felsefesine inananlar insanlar önce çıktı bitkiyi buldu, yeşili yedi vesaire diyor. Onunla yaşarken efendime söyleyeyim hayvanlar onlara saldırdı, hayvanları öldürmek zorunda kaldı ve onun için belki hayvansal gıdalara geçti vesaire vesaire. Konu ne olursa olsun İlk insanın beslenmesinde karbonhidrat yok. Yeşillerden aldığı karbonhidrat dışında ve küçük kırmızı meyvelerden doğada gözlerine çarpan bu nedir diye alıp yedikleri. Onlar da bizim bugünkü her ne kadar genetiği epeyce değişmiş olsa da orman meyvelerine tekabül ediyor. İnsan vücudunun glukoza ihtiyacı yok ama beyin glukozla çalışıyor diye düşünüyorsanız zaten karaciğer denen bir organımız var. Karaciğer, gluconeogenesis. Bu terimleri yazabilir miyiz? Bir iki tane şey yazalım. Gluconeogenesis yöntemiyle zaten vücuda gerekli olan glukozu üretiyor. Sizin bunu dışarıdan vermenize gerek yok. Bizi takip ettiyseniz, ediyorsanız zaten biliyorsunuz. Biz enerjiyi karbonhidrattan almıyoruz. 2 senedir benim vücudum karbonhidratla çalışıyor olsaydı şu anda mefta almam gerekiyordu. Yani hani ikinci senem için helvamı kavurmuştunuz tekrar. Her neyse. Bu Tim Noakes'un, Güney Afrikalı bilim adamının kitabını alıp okumanızı hararetle tavsiye ederim. Veya zaten ismini aşağı yazacağız. Lütfen YouTube'a girip kitabından bahsettiği sayısız videosu var. Mutlaka mutlaka videolarını seyredin. Peki diyabet olmamamız için, şunun şu hale gelmemesi için ne yapabiliriz? Net cevap, gerek birebir çalıştığımız kişilerde, diyabetli kişilerde hemen hemen, bütün yani hepsinde onların, artı ketojenik diyet dayanışmasında Facebook'ta ne kadar tip 2 diyabetli arkadaşımız bu vagona bizimle atladıysa ketojenik beslenmeye, hepsi diyabetten kurtuldu. Diyabetten kurtulduğundan kastım en başta söylediğim gibi tip 2 diyabeti yendiler. Amaç kan şekerinizi zırt pırt yükseltmemek. Faydalı yağlar yemek, faydalı yağlar yiyerek enerjinizi belirli düzeyde tutabilmek, sürekli çakılmamak, gün içinde kesinlikle aralıklı oruç uygulayarak kan şekerini dalgalandırmamak ve aynı yolla insülini boşu boşuna salgılatmamak. Bir süre sonra bunun sonucunu 2-3 haftada da görebilirsiniz, 2-3 ayda da görebilirsiniz. Ve katiyen lütfen bu videomuz bizim herhangi bir teşhis tedavi amaçlı değildir. Elbette bunu defalarca kere söyledik, anlattık, yazdık ama doktorunuza danışmadan bunu yapmayın. Fakat doktorunuz size senelerdir hayır efendim 6 küçük, küçük öğün yiyeceksin ve kompleks karbonhidratları tüketeceksin derse ve siz son 1, 3, 5, 10, 20 senedir diyabet ilaçlarıyla hayatta kalıyorsanız lütfen ketojenik beslenme bilen bir doktora danışıp şuna bir şans verin.
Sayın Doktor Özcan Yücel'in bir kitabı var. Ketojenik Diyet Son Şansınız Olabilir diye. Aynı şekilde Dr. Fung'ın The Obesity Code, Obezlik Kodu, maalesef Türkçe'ye çevrilmemiş olan, lütfen videolarına, bütün bu isimleri aşağı listeleyeceğiz. Lütfen İngilizce kaynağı takip edebiliyorsunuz. Gidin bu insanların videolarını seyredin. Tip 2 diyabet için çareniz ketojenik beslenme. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hep bizim hani doktorlara kafa göz girdiğimiz, biz ne biliyoruz ki, ne okuduk ki, 6 sene okumuş adamın nasıl altından halıyı çekebiliriz ki, bizim haddimize mi düşmüş vesaire vesaire. Bakın tıp fakültesinden mezun olmuşsanız benim misli misli benden kat be kat fazla tıp bilginiz elbette var. Ve siz tip 2 diyabeti nasıl kontrol altına alınacağını da biliyorsunuz. Çünkü bunun ilacı var. Hastaya ilacı verdiğiniz sürece hasta ömrünün sonuna kadar size minnettar. Çünkü diyabetten ölmeyecek. Çünkü metformin ilacıyla diyabeti, vücuda gelen fazla şekeri vücuttan atmak mümkün. Ama bir açılım diyor ki diyabet hastası mı oldun? Şu şeker şu kadar yükseldi mi? Al bu ilacı, uzun bir hayat yaşa. Diğer bir yaklaşım diyor ki beslenmeni değiştirirsen ilaca milaca gerek yok. Yine mutlu mesut yaşayacaksın. Son nokta. Siz eğer hayır efendim ben meyvelerimi de yiyeceğim, baklavamı da yiyeceğim, makarna pilav, böreğimi, çöreğimi de yiyeceğim ve o ilaçla yaşamaya devam edeceğim diyorsanız dükkan sizin. Ama biz size ketojenik diyetin diyabette son çare olduğu konusunda neredeyse garanti verebiliriz. Kendim diyabetli olmadığım için, Emre de diyabetli olmadığı için şahsi tecrübemizden vermiyoruz. Birlikte çalıştığımız, konuştuğumuz, tecrübelerini dinlediğimiz, hikayelerini dinlediğimiz binlerce üzerinden, binlerce insan üzerinden bu bilgiyi paylaşıyoruz. 39 40 41. Hadi Ömer Komili videolarına geri dönelim. YouTube Keto Kafası kanalı 40 41. Ömer Komili de yazarsanız çıkabilir. Morbid, neredeyse ölümcül seviyedeki diyabetinden ketojenik diyetle kurtulmuş birisi. Ama siz bana özelden yazın, bana 50 tane diyabet hikayesi yollayın deyin. Ben size 50 tane diyabet hikayesi gösterebilirim. Dediğim gibi doktorlara şükran, minnettarlık, her şey. Evet okuyorlar, evet çözümü biliyorlar. Çünkü tıp onlara o çözümü sunmuş. Bu ilaç kolesterole, bu ilaç epilepsiye, bu ilaç tip 2 diyabete, bu ilaç fibromiyaljiye iyi gelir. Karar sizin. İlaçla mı yaşamak istiyorsunuz? İlaçtan bağımsız sağlıklı bir hayat mı yaşamak istiyorsunuz? Burada keselim. Bir saat sonra odadayız. Keto Kafası ile ketojenik geyik. Ondan sonra sürekli Clubhouse'dayız. Görüşmek üzere.